Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Ünlü oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel paylaşımları, en güzel sosyal medya paylaşımlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Eğer siz de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden, yepyeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz.